Herkese selam arkadaşlar. Ben Mehdi, matematik köşesine hepiniz hoş geldiniz. Bugün sıfırdan matematik serimizin yeni bir dersiyle karşınızdayım ben arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bölünebilme kuralları ile ilgili soru çözümü olacaktır. Şimdi hazırsanız derse geçelim hemen. Evet, videonun girişinde de söylediğim gibi bugün bölünebilme kuralları ile ilgili sorular çözeceğiz. Geçen dersimde konu anlatımını yapmıştım ve belirli sayıların bölünebilme kurallarını anlatmıştım sizlere. Şimdi ilk sorumuz için tahtaya bakıyoruz hemen. Evet, şimdi ilk sorumuzu okuyoruz hemen. X5y sayısı 2 ve 3 ile tam bölünebilen bir sayıdır. Buna göre x artı y en az kaçtır? Bakın arkadaşlar, burada sihirli kelime buradaki en azı bize soruyor. Yani biz burada x ve y'yi en az sayı seçmemiz gerekiyor. Şimdi bir küçük hatırlatma yapalım. İlk yazalım sayıyı arkadaşlar. 2 ile tam bölünebilen kuralı neydi arkadaşlar? Eğer ki sayımız çift ise o 2 ile tam bölünebiliyor. Dolayısıyla y yerine biliyorsunuz ki bir sayının çift ya da tek olup olmadığını biz birler basamağındaki rakamından biliyorduk. Birler basamağındaki rakamı eğer ki çift bir rakam ise o sayı çifttir. Tek bir rakam ise o sayı tektir. Şimdi dolayısıyla y yerine hangi sayılar gelmeli? Y yerine hangi rakamlar gelmeli? Çift rakamlar 0, 2, 4, 6 ve 8 olabilir. Şimdi 3 ile bölünebilen kuralı neydi? Rakamların toplamının 3'ün katı ya da 3 olması gerekiyordu. Bakın en az dediği için ben y yerine en az rakamı seçmem gerekiyor. Dolayısıyla burada ben 0'ı seçeceğim. Çünkü en küçük çift rakamdır burası için. Devam edelim şöyle. X5 0 dedik. Yani x 50 sayısı oldu şimdi. Bakın arkadaşlar. Bu sayının rakamların toplamı 3'ün katı olması gerekiyor. Ve bizim için burada önemli olan en az olanı sorduğu için x yerine en az rakamı seçmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bakın 5 artı 0 5'tir arkadaşlar. 3 çarpı 1 3, 3 çarpı 2 6. Dolayısıyla en küçük 3'ün katı 6 sayısını biz burada elde edebiliriz. Çünkü iki rakam belirlediğimiz iki rakamın toplamı 5 oluyor. Dolayısıyla x yerine de ben 1 rakamını verdiğimde arkadaşlar ne oldu bizim sayımız? 150 oldu. Bakın hem 2'ye tam bölünüyor hem 3'e tam bölünüyor. Dolayısıyla bir de x ve y'nin en az olduğu bir sayıdır. Şimdi bizim cevabımız 150 değil arkadaşlar. Bize x ve y'yi soruyor. X artı y dedik burada. X yerine 1 yazdık. Artı dedik. Y yerine 0 yazdık. Dolayısıyla 1 artı 0'dan 1 olmuş oluyor bizim cevabımız. Şimdi ikinci sorumuza hemen geçelim. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. 2, 6, 5 sayısı 3, 4 ve 5 ile tam bölünür.
Bize sorulan A'nın alabileceği değerlerin toplamıdır arkadaşlar. Şimdi bakalım hemen. İlk sayımızı bir daha yazalım. 2A 6B. Bakın arkadaşlar 3 ile az önceki soruda hatırladık. 3 ile bölünebilen kuralı rakamların toplamının 3'ün katı olması gerekiyordu. Peki 4 ve 5'i hatırlatalım bir de. Arkadaşlar 4 ile bölünebilen kuralı şuydu. Sayının son iki basamağı, yani son iki rakamı eğer ki 4'ün katıysa o sayı 4'e bölünürdü. Eğer ki 4'ün katı değilse o sayı tam bölünmezdi daha doğrusu. 5 ile bölünebilme kuralı da çok basitti. Son rakamımız ya 0 olacaktı ya 5 olacaktı arkadaşlar. Şimdi bakalım burada B yerine 2 sayı yazabiliriz 5'te ötürü. Yani 5'te tam bölünsün diye 2 sayı, 2 rakam yazabiliriz. 0 ve 5'i yazabiliriz. Bakın arkadaşlar, eğer ki 5'i yazarsak son iki basamağımız, yani son rakamlarımız ne oluyor? 65 sayısını bize veriyor. Peki 65 sayısı 4'e tam mı bölünür? Hayır arkadaşlar, 4'e tam bölünmez. Dolayısıyla ben 5'i burada seçemem. O zaman neyi seçmem gerekiyor? 0'ı seçmem gerekiyor. Bakın 0 B yerine 0 yazdığımızda son iki rakam ne oluyor? 6 ve 0, dolayısıyla 60 oluyor. Peki 64'e tam bölünür mü? Evet arkadaşlar, 64'e bölündüğünde 15 sonucunu elde ederiz. 5'e bölünür mü? Evet, 5 ile de bölünür. Hiç sıkıntı olmaz. Dolayısıyla B yerine tek koyabileceğimiz rakam 0'dır arkadaşlar. Ve bizim sayımız şu şekilde oluyor. 2A 60 oluyor artık arkadaşlar. Şimdi bize zaten soruda sormuş A'nın alabileceği değerlerin toplamı. Demek ki A için birkaç tane değer yazabiliriz. Bakalım arkadaşlar. Şimdi ben A yerine 0 yazabilirim, 1 yazabilirim, 2 yazabilirim, 3 yazabilirim, 4 yazabilirim, 5 yazabilirim, 6 yazabilirim, 7, 8 ve 9. Ama bunların arasında 3 ile tam bölünebilenleri yazabilirim. Yani bunlar yazılabilir. Hangisi A yerine geçecek? Şimdi bakalım. 2 artı 6 8 oluyor değil mi arkadaşlar? Artı 0 zaten etkisiz eleman. Bizim sonuç hala 8. Peki arkadaşlar biz 3'ün katı bir sayı arıyoruz. Yani A yerine öyle bir rakam koyacağız ki toplamın, rakamların toplamı 3'ün katı olacak. 0 koyduğumuzda hala bizim rakamların toplamı 8. Dolayısıyla ben 0'ı yazamam tekrar. 1 koyduğumuzda rakamların toplamı 9. 9 3'ün katı mı? Demek ki doğru. 1 yazabiliriz. Yani A yerine 1 yazabiliriz. 2 koyduğumuzda 10 olmuş oluyor arkadaşlar. Bakın 10 3'ün katı olmadığı için 2'yi de eledik. 3 yazdığımızda 11 olmuş oluyor. 11 de 3'ün katı olmadığı için yine biz 3'ü de eledik. 4'ü bakalım. 4 yazdığımızda 12 oluyor. 12 3'ün katı olduğu için biz 12 yazabiliriz. Bakın arkadaşlar, size bir şey anlatmak istiyorum. Bu tarz sorularda bir veya ikinci rakamı öğrendikten sonra yapacağınız şey çok basittir. Bakın ilk yazabileceğimiz rakam 1'dir. Ondan sonraki rakam 4 oldu arkadaşlar. 3 arttı. Neden? Çünkü biz 3 ile tam bölünebilen bir sayı arıyoruz.
4 artı 3 arkadaşlar, demek ki 4'ten sonraki yazılabilecek rakam 7 olması gerekiyor. 7 artı 3 10. 10 bir rakamlık değil. Dolayısıyla başka da bir rakam yazılamıyor. 1, 4 ve 7 sadece yazılabiliyor A'nın yerine. Çünkü ancak o durumda rakamların toplamı 3'ün katı olmuş oluyor. Şimdi bize neyi soruyordu? A'nın alabileceği değerlerin toplamını bize soruyordu. Bakın arkadaşlar, A yerine dedik ki 1, 4, 7 sayılarını yazabiliriz. 1 artı 4 artı 7 arkadaşlar topladığımızda cevabın 12 oldu. Pardon, 13 yazdım. Hemen siliyorum. 1 artı 4 artı 7 arkadaşlar 12 oluyor ve ikinci sorumuzun cevabı 12. Bu şekilde çözdük. Evet, dersimizi 3. soruyla devam ediyoruz. Bakalım hemen 3. sorumuza. 5 basamaklı 10.570 x diyelim artık bu sayıya. Sayısının 9 ile bölümünden kalan 2 olduğuna göre x kaçtır? Bakın az önce çözdüğümüz iki soruda bize tam bölünen sayılar veriyordu. Burada 9 ile bölümünden kalan 2 olduğunu bize sorup x'in kaç olduğunu soruyor daha doğrusu. Şimdi bakın yapmamız gereken yine sayıyı aynen yazalım. 9 ile bölünebilen, yani tam bölünebilen kuralı neydi? 9 rakamların toplamı aynı 3'teki olduğu gibi 9'un katları olacak burada da. Peki 9 ile bölümünden kalan 2 oluyorsa demek ki 9 katının 2 fazlası olması gerekiyor. Şimdi ilk defa bir rakamları toplayalım. 1 artı 0 1 gelir. 1 artı 5 6. 6 artı 7'den de 13 gelir arkadaşlar. Bakın buradaki rakamların toplamı 13 artı x. X de bir rakamdır sonuçta burada. Bu 9'un katının 2 fazlası olması gerekiyor. Niye? Çünkü 9 ile bölümünden kalan 2'dir arkadaşlar demişiz. Şimdi şöyle düşünün. K yerine 9 diyecek olursak biz bakın 9 çarpı 1'den 9 artı 2 11 oluyor. Yani bunun toplamı 11 olabilir mi? Buradaki rakam eksi bir şey olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla K yerine 1 yazamayız biz. 2'yi deneyelim hemen. 9 çarpı 2 18 artı 2 20. Bakın arkadaşlar. Yani burada biz x yerine şöyle 7 yazabiliriz. Peki 2 değil de 3'ü deneyelim hemen. Bakalım 3 oluyor mu? Şöyle 3 çarpı 9 27 artı 2 29. Bakın arkadaşlar 29 eksi 13 biz 16 yazmamız gerekiyor x yerine. Dolayısıyla böyle 16 bir rakam değil. 16 kendi başına bir sayı. Dolayısıyla k yerine 3 yazamıyoruz ve sadece 2 yazabiliyoruz. Oradan da bizim x'imiz kaç çıkıyor arkadaşlar? 7 çıkıyor. Dediğim gibi. Bir de arkadaşlar başka şu şekilde yapabilirsiniz. Hani x yerine normal 9 ile bölünebilen bir sayı. Yani kaç yazmamız gerekiyor? 18 olabilmesi için 5 yazmamız gerekiyor.
Dersiniz ki 9'a bölünen kalan 2 ise 5 artı 2'den arkadaşlar x'in yine sonucunu 7 bulabilirsiniz bu şekilde. Ama dediğim gibi bu yöntem, yani ilk çözdüğümüz yöntem daha basit, daha böyle matematiksel bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi devam edelim dersimize. Evet, dördüncü sorumuza geldik. Hemen okuyalım. İlk 7xy sayısı 18 ile tam bölünür. Buna göre x artı y'nin en fazla kaç olduğunu bize soruyor. Bakın arkadaşlar, geçen dersimizde ben size anlatmıştım. Tanıdık olmayan bir kural eğer ki karşımıza çıkarsa onu tanıdık iki kurala böleriz diye arkadaşlar. Burada bakın 18 ile tam bölünebilme kuralı diye bir şey var mı matematikte? Öyle bir şey yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor bu soruda? Bunu iki tane tanıdık kurala bölmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki 18'i nasıl yapabilirim? Bakın arkadaşlar, geçen dersimde yine örnek vermiştik biz bunu. 3 6 olabilir. Bakın yani 3'ün tam bölünebilme kuralı ve bir de 6'nın tam bölünebilme kuralına ayırabilirim ben bunu. Bir de 2 ile 9 olabilir arkadaşlar. Yani bir 2'nin tam bölünebilme kuralı, bir de 9'un tam bölünebilme kuralına bölebilirim. Peki hangisini seçmemiz gerekiyor burada? Arkadaşlar şu notu da anlatmıştık geçen dersimizde. Ayıracağınız iki tanıdık kural mutlaka ve mutlaka aralarında asal sayı olmak zorunda. Bakın arkadaşlar burada 6 ile 3 aralarında asal sayı değildir. Dolayısıyla hemen çiziyoruz. Bakın demek ki bu ikisini seçemiyoruz. Ama 2 ile 9 aralarında bir asal sayı arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde biz 18 yani 18 sayısıyla tam bölünebilen kuralını biz 2 ve 9 ile 2 ve 9 ile böldük. Şu şekildeki 7xy sayısı eğer ki hem 2'ye ve hem de 9'a bölünüyorsa arkadaşlar bu sayı 18'e tam bölünür demek istiyoruz burada. Şimdi burada sayı yazdık hemen 7xy dedik. Bakın arkadaşlar 2 ile tam bölünebilme kuralı neydi? Son rakamı çift sayı, çift rakam olacak. 0, 2, 4, 6, 8 rakamları olabilir y rakamı. Peki bakın soruda bize ne vermiş? En fazla kaç olduğunu sorduğu için biz bu sefer arkadaşlar son basamağını yani çift rakamı en büyük seçmemiz gerekiyor. Dolayısıyla ona da 8 dedik. Yani şu şekilde 7x 8 oldu bizim sayımız. Şimdi devam edelim. 2'yi bitirdik arkadaşlar. 2 ile işimiz kalmadı. Şimdi 9 ile tam bölünebilen kuralına geçiyoruz. Rakamların toplamı arkadaşlar ne olması gerekiyordu? 9'un katı olması gerekiyordu. Şimdi 8 artı 7, pardon 8 artı 7 evet 15 oluyor arkadaşlar. 9'un katı olması gerekiyor bu. Peki biz x yerine hangi rakamlar yazabiliriz? Bakın 15'in 15 oldu. Biz eğer ki x yerine 3 yazarsak 18 olabilir. Evet arkadaşlar bakın.
18 oldu ve 9'un katı. Şöyle yapalım bir de bakın arkadaşlar, ben size öğretmiştim ya hani bir bu tarz soru, yani 9'a tam bölünebilen, yani hangi sayı gelmesi gerekiyor. Bir de 3 tane şekilde. Şimdi biz 9'a tam bölünebilen istediğimiz için 3'ü artı 9 yapalım. Ve hangi sayı çıkarsa bir sonraki x yerine koyacağımız rakam odur arkadaşlar. Bakın 9 artı 3 12 oluyor. 12 bir rakam olmadığı için ve kendi başına bir sayı olduğu için sadece x yerine biz 3 yazabiliriz ki 9'un katı olsun arkadaşlar. Yani başka hiçbir rakam yazamayız. Şimdi biz ne dedik arkadaşlar? Y için 8 dedik. X için biz 3 dedik. Bize neyi soruyor? X artı Y, onu da burada yapalım. X artı Y eşittir. Y, X'e 3 dedik. Artı 8. Arkadaşlar dördüncü sorumuzun cevabı 11 olmuş oldu bu şekilde. Yine dikkat edelim, burada iki tane yapmamız gereken püf nokta vardı. Bir tanıma, yani bir kural çıkarsa karşımıza tanıdık iki kurala bölmemiz gerekiyor. Not, o iki kuralla arkadaşlar kendi aralarında asal sayı olmak zorunda. Bir de en fazla dediği için buradaki kelime oyunlarına dikkat edelim. Bu şekilde dördüncü sorumuzu da bitirmiş olduk. Şimdi beşinci sorumuza hemen bakalım. Evet, bir sonraki sorumuza, yani beşinci sorumuza geldik. Okuyalım hep birlikte. A7B sayısı 4 ile bölümünden kalan 2, 3 ile bölümünden kalan 1 olacaktır. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bakın arkadaşlar, sorumuz biraz daha zorlaştı. Biraz daha böyle işlem kalabalığı bir soru olacaktır. Şimdi hemen yazalım sayımızı. A7B dedik. Bakın 4 ile bölümün kuralı, yani 4 ile bölünebilme kuralı, son iki rakam, yani birler basamağı ve onlar basamağındaki rakamlardaki oluşturan sayı 4'ün katı olması gerekiyor. Peki biz burada 70'lilerde hangi sayılar 4'ün katı? Arkadaşlar 72 ve 76 4'ün katı olacaktır. Bunu artık isterseniz deneye deneye de yapabilirsiniz. İşte 70, 71 bölü 4, bakın hangisi tam bölünüyorsa onu yazabilirsiniz. Burada 2 ve 6 rakamlarını B yerine yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar bakın, eğer ki biz 2 rakamını seçersek bir de 3 ile bölümünden kalan 1 olacağı için burada tam bir bölünme gerçekleşir. Ama bize ne diyor? 4 ile bölümünden kalan 2. Dolayısıyla biz burada 2 değil artı 2'sini, yani 4'ü almamız gerekiyor B yerine. Bir de arkadaşlar 6'yı değil artı eklisi 8'i almamız gerekiyor B yerine. Dolayısıyla biz iki yolumuz var şimdi. Eğer ki A7 4, yani A74 olursa, bir de 3 ile durumuna bakacağımız için, bir de eğer ki A78 olacaksa bakalım şimdi hangi rakamlar A yerine yazılacak ki kalan yine 1 olsun. Toplayalım şuradaki rakamlarımızı.
Arkadaşlar 7 artı 4 11 gelir bildiğiniz gibi. Bakın eğer ki A yerine 1 yazarsak biz 12 olur ve tam bölünür 3'e. Ama bizden bunu istemiyor. 3 ile bölümünden kalanın 1 olmasını istiyor. Dolayısıyla 2 koyarız A yerine burada. Ve 13 oluyor rakamlarımızın toplamı. Dolayısıyla arkadaşlar kalanımız 1 olmuş oluyor 3 ile bölümünden bu sayının. Peki biz ne dedik? 3 ile bölümünü istiyorsak hani 3 ekleriz. Şimdi burada 2 artı 3 dediğimizde 5 gelir arkadaşlar. Yani 2'den sonra A yerine 5 rakamını yazabiliriz. 5 artı 3 dediğimizde 8 gelir. Dolayısıyla 5'ten sonra da 8 rakamını yazabiliriz. 8'den sonrasını bakmayayım çünkü arkadaşlar 3 eklediğimizde 11 gelir ve 11'de bir rakam olmadığı için kendi başına bir sayı olduğu için A yerine yazılamaz. Peki bu birinci durumdan A'nın yerine yazabileceğimiz sayılar arkadaşlar. Yani 2, 5, 8. Eğer ki B yerine 4 rakamını yazarsak. Peki eğer ki B yerine 8 rakamını yazarsak A yerine hangi sayılar gelir ona da bakalım hemen. 8 artı 7 15 olur arkadaşlar. Peki 15 olduğunda biz eğer 15 biliyorsunuz kendi başında zaten 3 ile bölünür, yani 3 ile tam bölünür. Yani A yerine 0 yazamayız. Çünkü bizden burada yine kalanın 1 olmasını istiyor. Dolayısıyla 1 fazlası yani 0 artı 1'den A yerine 1'i yazarız. Aynı şekilde arkadaşlar yine 3 ekleyerek devam edelim. 1 artı 3'ten 4 gelir. Yani bir sonraki rakam yazabileceğimiz rakam 4'tür. 4 artı 3'ten 7 gelir. Bakın arkadaşlar 7'den sonrasına bakmıyoruz. Çünkü 3 eklediğimizde 10 olur. 11 rakam değildir. Dolayısıyla A yerine yazılamaz ve ikinci durumdan da A yerine yazılabilecek rakamlar 1, 4, 7 olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar bunların toplamını bize soruyor. Hemen yapalım. 1 artı 2 artı 4 artı 5 artı 7 artı 8 rakamların toplamını bize sordu. Bakın arkadaşlar 2 ile 8 10 geldi arkadaşlar. 4 artı 5 9, 9 artı 1 bir daha 10 gelir arkadaşlar. Şunlar da gitti. Son olarak bir 7 kaldı elimizde arkadaşlar. 10 artı 10 20, 20 artı 7 27 olmuş oluyor bizim sonucumuz. Bir daha anlatıyorum arkadaşlar burada bu sorunun işlem kalabalığı bu yüzden dedim. Çünkü bakın 4 ile bölümünden kalan 2 aynı zamanda 3 ile bölümünden kalan 1 olacaktır bize. Ve 4 ile bölümünden kalan 2 olduğunda bizim karşımıza 2 tane durum çıkıyor. Bir A74 sayısı olabilir, diğeri de A78 sayısı olabilir. Ve bu iki durumda 3'ün bölümünde açısından baktığımızda A yerine yazılabilecek 6 tane farklı rakam çıkıyor ve burada yaptığımız gibi o 6 farklı rakamın da toplamı 27 olmuş oluyor. Bu şekilde 5. sorumuzu bitirdik. Çok güzel bir soru. Şimdi dersimize devam edelim.
Evet, 6. sorumuza geldik. Hemen okuyalım. 8A 7B 5 11 ile tam bölünür. A artı B en fazla kaç olduğunu bize soruyor. Yine gördüğünüz gibi en fazla kelimesi var. Dikkat edelim buna. Bakın arkadaşlar, yine aynı tipteki soru, sadece bu sefer sayımız değişti. Bu sefer 11 ile bölünebilme kuralını bize bilip bilmediğimizi soruyor. Bakın arkadaşlar, sayımızı yazalım. 8A 7B 5 11 ile tam bölünebilme kuralı teoride, yani tahtada söylediğimizde biraz daha karmaşık gözüküyordu. Ama örneklerde bu daha basit olduğunu göreceksiniz şimdi. Bakın arkadaşlar, neydi kural? Birler basamağından başlayıp artı eksi artı eksi artı sırasıyla yazacaktık. Sonra artıları kendi aralarında toplayıp eksileri de kendi aralarında toplayıp arkadaşlar ne yapıyorduk? Artıları eksilerden çıkarıyorduk. Pardon, eksileri artılardan çıkarıyoruz. Şimdi toplayalım artıları kendi aralarında. 8 artı 7 artı 5 arkadaşlar. Biliyorsunuz 8 artı 7 15 artı 5 20 oluyor burası. Bakın eksiler ne? A artı B'dir zaten arkadaşlar. Bakın A artı B bizim eksilerimiz. Bize diyor ki en fazla A artı B kaç olabilir? Bakın biz dedik ki eksileri artılardan çıkartıyoruz ve bu 11'in katı olması gerekiyor. Yani 20 eksi A artı B diyeceğiz arkadaşlar ve bu 11'in katı olması gerekiyor. Bakın eğer ki K yerine 2 koyarsam 22 oluyor. Dolayısıyla yani 20 zaten 22'den küçük, böyle bir şey mümkün değil. Dolayısıyla K yerine 1 diyelim. Yani buradaki işlemin sonucu 11 çıksın. 11 çarpı 1'den 11 çıksın. Bakın dolayısıyla A artı B en fazla arkadaşlar 9 gelebilir. Çünkü 20 eksi 9'dan 11 olabilir ve bu şekilde bizim sonucumuz 11 ile tam bölünebilen bir sayı olmuş oluyor. Tekrar anlatıyorum. Sanki bazı yerde bir kopukluk yaşadım. Kendim de anlatırken hissettim. Arkadaşlar 11 ile tam bölünebilme kuralları dedi ki birler basamağından başlayıp artı eksi artı eksi sırasıyla yazıyoruz. Artıları kendi aralarında topluyoruz. Burada topladık 20. Eksileri kendi aralarında topluyoruz. A artı B. Bizden istenen de A artı B'ydi. Sonra dedik ki artılar eksi artıların toplamı eksi eksilerin toplamı olup 11'in katı olmak şartıyla bu sayı 11 ile tam bölünür. Bakın 11'in katı olması gerekiyor dedik. Eğer ki K yerine 2 koymuş olsaydık, yani 11'in 2 katı 22 olmuş olsaydı 20 22'den daha küçük bir sayı. Dolayısıyla öyle bir sonuç elde edemezdik. Dolayısıyla K yerine 1 yazdık. Yani bizim sonucumuz 11 çıksın dedik. 20 eksi hangi bir sayı 11 olur? O da 9 sayısını verdi. Dolayısıyla A artı B en fazla 9 olmuş oluyor. Bu şekilde 6. sorumuzu da çözdük arkadaşlar.
Evet, şimdi 7. sorumuz ve son sorumuza geldik arkadaşlar. Bakalım hemen. 7x 809 sayısı 3 ve 11 ile tam bölünür. X'in değerinin kaç olduğunu bize soruyor. Şimdi yine biliyoruz 3'ün bölünebilme kurallarını artık iyice pekiştirecek. 11 ile tam bölünebilme kuralını da az önce hatırlattık. Şimdi sayımızı yazalım hemen. 7x 809 dedik. Bakın arkadaşlar ilk 11 ile tam bölünme kuralına bakalım. Birler basamağından başlayıp artı eksi artı eksi artı dedik. Artılar kendi aralarında toplanıyordu arkadaşlar. Dolayısıyla 9 artı 8 artı 7 kendi aralarında toplayıp 24 olur burası arkadaşlar. 8 artı 7 15 artı 9 24 gelir. Eksiler kendi aralarında toplayıp x artı 0'dan arkadaşlar x gelir. Şimdi 24 eksi x bizim için 11'in katı olmak zorunda arkadaşlar. Peki hangi sayılar gelebilir? Bakın 2 yerine biz 2 yazabiliriz. 2 yazdığımızda 22 oluyor. 22 bir 11'in katıdır arkadaşlar. Peki 11 olabilmesi için hangi sayı, hangi rakamı yazabiliriz? Arkadaşlar gördüğünüz gibi 11 olabilmesi için rakamdan daha büyük bir şey yazmamız gerekiyor. Yani 9 artı 4'ten arkadaşlar 13 sayısını yazmamız gerekiyor. Dolayısıyla x'in yerine böyle bir şey yazamayız. Çünkü rakam değil dediğimiz gibi. X yerine sadece 2 yazabiliyoruz. Peki burada bakalım, eğer ki x yerine 2 rakamını yazdığımızda 3 ile tam bölünüyorsa bizim x'in değeri belli olmuş oluyor arkadaşlar. Çünkü 11 ile tam bölünebilmesi için başka çaresi yok. Yani sadece 2 olması gerekiyor. Yine de kontrol edelim. Bizim sayımız arkadaşlar 72.809 oldu. Rakamları toplayalım hemen. 7 artı 2 9, 9 artı 9 18, 18 artı 8 arkadaşlar 26 olur. Gördüğünüz gibi 26 3'ün katı olduğu için bizim x'in değeri burada 2 olmuş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde 7. sorumuz ve son sorumuzu da çözdük arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur sorular sizin için. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bu dersimize bölünebilme kuralları ile ilgili soru çözümünü yaptık. Umarım sorular sizin için faydalı olmuştur. Ve artık sonraki derslerimiz EBOB ve EKOK ile ilgili olacaktır arkadaşlar. Derslerimizi kaçırmak istemiyorsanız ve bizi desteklemek istiyorsanız eğer arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir de videolarımız sizin için faydalı oluyorsa ve anlatabiliyorsam sizler için arkadaşlar beğenmeyi de unutmayınız. Şimdi bir sonraki derse kadar kendinize çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere.